Mihriban!
Hadi yat.
Neredesin lan sen Mihriban?
Korkma tamam mı? Olmayacak, hiçbir şey olmayacak. Ne var? Ne var?
Yine mi gittin lan o eve? Ha? Kaç defa söyledim lan gitmeyeceksin diye!
Bu sefer çocuğumu alıp gideceğim. Aha diyeceğim senin oğlun. Sensin benim kocam diyeceğim.
Mihriban, benim lan senin kocan. Benim!
Değilsin! Değilsin! Sen benim kocam değilsin!
Benim lan senin kocan! Niye sevmedin lan beni? Niye sevmedin lan beni sen? Ha? Niye sevmedin lan?
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Yer deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor.
Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Kolay gelsin komşum. Her gün değişiyorsun, avutuyorsun Bak tam burası. Bir bilmece gibisin. Çözemedim ben seni. Seninle başım dertte. Ne yapsam bilmiyorum. Burası çok bizlik değil. Bir bilmece gibisin Sadettin. Çözemedim ben seni. Ama çözüyorum. Önce Mihriban, sonra burası. Ya durup dururken niye el alemin evini yıkıp döküyorsun? Ha. Bum. Burası el alemin evi değil ki. Çukur'un çocuğu Sadettin Bu evde oturdu. Bu evde büyüdü. Ne oldu acaba burada? Neden nefret etti bu kadar? Neden? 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 Söyleme. Sürprizi kaçmasın. Ben bulacağım.